Kulak vermek lazım dedik emeklilere. Uzun süredir mağduriyet listesinin en üstünde olan emeklilere seslerini duyurmaya çalışsalar da hallerinden anlayan olmadı çünkü. Mesela önümüz bayram, yarın artık bayram. Ama emeklilere kulak verdiğimiz zaman aslında o acı çığlığı duyuyoruz. Çünkü diyorlar ki bayram artık evlere uğramıyor, çocuklarımız, torunlarımız gelir de harçlık veremeyiz diye çekinir haldeyiz uzun süredir diyor onlar. Ama dedim ya, sesi duyan, kulak veren olmadı ve malum emeklilere 4.000 liralık ikramiye reva görüldü. 1.000 liralık bir artış söz konusu oldu ve sonra da daha ne olsun dendi. Cevap yine emeklilerden geldi. İkramiye değil bu, harçlık dediler.
4000 para değil ki ya. Bir pazara gitsin, bir kasaba gitsin, tamam bitti zaten ya.
İkramiye dediklerine göre bir maaş olması lazımdı. Yoksa bu harçlık gibi bir şey oldu.
Parana göre alışveriş yapıyor.
Emekliye 4.000 liralık ikramiye mecliste kabul edildi. 3.000 liralık kısım hesaplara yatırıldı. 1.000 liralık farksa kararın resmi gazetede yayımlanmasından sonra ödenecek.
İki tane ejder meyvesine 1000 liraya alamıyorsunuz. Bu noktada 1000 lira dişinin kovuğuna gidecek bir artış değildir.
Bayram ikramiyesi adı altında verilen bu ulife ile de vatandaş olarak söyleyebileceğim tek şey bunun bir de sandık seremonisi olacaktır.
3000'i 4000 yapmanın alemine o zaman yapma ya. 4000 yapma, yine 3000 ver ya. 4000 yaptın da ne oldu yani, millet altına araba mı çekti emekli ya?
Verdiği emekli ikramiyesini geri yatıracağım.
Ramazan bayramına günler kaldı. Açlık sınırı altında yaşama mahkum edilen emekliler ikramiyelerini çoktan çekip harcadı. Kimi birkaç parçada olsa alışveriş yaptı, kimi sadece borcunu ödeyebildi.
Alışveriş anca yarım yapıyoruz. İstediklerimizi alamıyoruz.
Çektik ama yani o an gitti. Zaten borcumuz vardı.
İktidara çok teşekkür ediyorum. Böyle çok yüksek miktarda bize ikramiye verdiği için. Yıllarca yeter diye düşünüyorum.
Düşük ikramiyenin bir mağduru da emeklilerin torunları.
Torunlar harçlık isteyecek ama harçlık alırsa tabii.
Nereden alıp da vereceğim? Kendimi doyuramıyorum. Ben zaten açım.
Her gelen bayram ne yazık ki bir öncekini aratır oldu. Çarşıda, pazarda alışveriş telaşı bile kaybolmuş durumda. Vatandaş da esnaf da aynı şeyi söylüyor. Nerede o eski bayramlar?
Hayat pahalı, bir şey alınacak gibi değil.
Bayram telaşı başladı. Alım gücü olmayınca çarşı pazar boş kaldı.
Her şey ateş pahası. Ben böyle bir dünya görmedim daha.
Gelen her bir bayram bir öncekini aratır oldu. Bu senede son yıllarda olduğu gibi esnaf da vatandaş da nerede o eski bayramlar diyor.
Yani eskiden güzeldi bayram ya. Şimdi ne bileyim her şey pahalı.
Yok abi, daha size yapmamışız valla.
Ben 15 senedir buradayım. Vallahi ben böyle bir bayram görmedim. Gerçekten iş yok.
Esnaf sinek avlıyor, halk pahalılıktan dert yanıyor. Kalabalık sofralar bir yana dursun, yokluktan evlerde misafir gelmesi bile istenmiyor.
Hiç ne hazırlık ne, hiç kimse de gelmesin bana, onu diyorum ben.
Böylelikle ne oluyor? Çocuklarımız da bütün kültürel değerlerimizden uzaklaşıyor.
Tatil artık hayal. Ekonomi milyonları bayram planlarını evin içinde yapmaya zorluyor.
Her şey pahalı, evimizde oturacağız.
Burası eski Arifeler benziyor mu? Bir bakın bakalım.
Resmi gazetede yayınlanan karara göre artık bu gece yarısından çarşamba günü saat 7'ye kadar köprü ve otoyollar ücretsiz oldu. Ramazan Bayramı tatilinin başlamasıyla birlikte yola çıkan milyonlarca vatandaş tarafından merakla bekleniyordu. Köprü ve otoyolların ücretsiz olup olmayacağıyla ilgili karar resmi gazetede yayınlandı ve bu karara göre Ramazan Bayramı boyunca bazı köprü, otoyol, metro hattı ve raylı sistemler ücretsiz olacak. Bu gece yarısından itibaren geçerli olmak üzere 2 Nisan Çarşamba günü saat sabah 7'ye kadar yap işlet devret projeleri hariç olmak üzere otoyollar ve 15 Temmuz Şehitler Köprüsü ile Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde ulaşım ücretsiz oldu. Öte yandan Ramazan Bayramı süresince Marmaray, Başkentray, İzban, Gayrettepe Havalimanı metrosu da ücretsiz olacak. Buna göre 30 Mart Pazar günü saat gece yarısı 12'den 1 Nisan Salı günü saat 24'e kadar Başkentray, Marmaray, İzban, Sirkeci Kazlıçeşme raylı sistem hattı, Gayrettepe İstanbul Havalimanı Arnavutköy metro hattıyla belediyelerin yürüttüğü toplu taşıma hizmetleri de ücretsiz olarak sunulacak.